Arkadaşlar bu arkadaşlar sizlerle merhaba dostlarım arkadaşlar, benim adım Arda. Bugün arkadaşlar iki haftadır video atmıyorum çünkü arkadaşlar tatildeydim. Sizi seviyordum arkadaşlar. Ee, Rise of Kings oynayacağız bugün. Bu yeni kanalım olduğu için benim eski kanalımda yirmi abone falan yüz abone falan vardı. Beni utandan vardır arkadaşlar. Yani arkadaşlar arkadaşlar şarkı var. Şarkıyı kapat. Şarkıyı kapat lan. Ne hocam? Arkadaşlar hmm, mahalleden çocuk ziyarete geldi de arkadaşlar bilgisayarda oynuyor. Mal. Sesini kapat lan. Sesini kapat. Ama arkadaşlar böyle Kings oynayacağız. Ee, canım girmek istedi galiba Kings'ta. Demişiz arkadaşlar. Yani arkadaşlar çok oynatmak demişsiniz. Çok oynamak istemişsiniz. Oynamak istemişsiniz. Ben de hemen aşağı Rise of Kings girdim. Sizin için girdim arkadaşlar, canım oynamak istedi. Sonra eve döndüm. Beni bilmeyen var aşağı Rise of Kings'te böyle şehrim olduğu için bilmeyen var. O bayağı bir şey gelmiş abi Handan. Abi şu kasacak gibi pis kasıyor ya. Şuraya eğitelim abi. Bunu eğitmeyi unutmuşuz. Şuraya bir kasamamız varmış. Hep de arkadaşlar var ya video dışında, tamam mı? Ne çıktı biliyor musun? Ya, komutan çıktı abi. Çok güçlü. Çok güçlü abi. Benim ama en güçlü arkadaşlar. Bir tane kadın bir komutan çıktı. Sarıda. Efsanevi çıktı. Göstereyim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. İşte bu çıktı arkadaşlar. İşte böyle bir karakter. Gümüş sandıktan çıktı. Yurt dışında oynamıştım biraz. Bu var. Bu var arkadaşlar. Bayağı bir karakterlerim var. Komutanım var ama en iyi komutanım arkadaşlar. Osmanlı. Mesela biraz enerjim, enerji içici güçlen yani yükseltme şeyi varsa basayım. beş tane varmış. Güzel. beş tane güzel. Güzel abi. Şuraya bir hemen şuraya birlik diyor, bir şey diyor.
Birlikten şöyle bir yardım varmış. Bölge varmış abi. Bölgede şunu alalım bir. Şöyle bakıyorum. Bir şunları bir yardım edelim arkadaşlar. Ee, yani arkadaşlar bugün yani oynuyoruz. Şöyle şöyle arkadaşlar yapıyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar benim istediğim bir tane komutan vardı. O komutan nerede bilmiyorum. Bir tane efsanevi şeyim var. Çıktı hemen. Bak bu da güzel ha. dört bin yüzde başlatıyormuş. O Fatih Sultan Mehmet'i. O Cengiz Han aynı killa. Aşağı bir tane e, komutan vardı. O komutanı çok sevdim. Göstereyim o komutanı. İşte bu arkadaşlar Atina. İyi bir komutan. Bayağı iyi bir komutan arkadaşlar. Keşke bende olsa diyorum. Güzel bir komutan. Bazıları da güzel arkadaşlar. Biraz yorgunum arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi güzel güzel karakterler var. sekiz tane şey kalmıştı yani. sekiz tane şey vardı evet. İşte bu komutanla bende iki tane kaldı arkadaşlar. Şimdi değildir diyor arkadaşlar. İşte ben bunu alacağım arkadaşlar. Ama işte gelmiyor. Oo, la bu. Arkadaşlar. Bak arkadaşlar şu komutan güçlüymüş. Ama iki bin beş yüz işte. O iki bin beş yüzden bu ilk yani oyuna ilk başladığınızda biri başlıyor yani. Bence siz Almanya'yı seçin, baksanıza karakter çok güzel, şu karaktere bak. Var abi. Yani yeni ba- ilk başladığınızda böyle şey gibi yani. Bu şey bile bunlar çok güçlü yani. İnşaat çok çok şey daha çok.
Defans oynamak istiyorsanız arkadaşlar şey var. Arabistan. Arabistan öneririm. Arabistan bayağı iyi bir. Yani saldırıda arkadaşlar. Ee, okçularda ne diyeyim arkadaşlar? Okçularda İngiltere iyi bir İngiltere okçuda iyi bir şey ülke. İşte Rise of Kings'da. Okçuda bir de arkadaşlar Osmanlı iyi. İnşaatta, inşaatta iyi olmanız için, yani yüzde beş iyi olmak için arkadaşlar Çin'i öneririm. Çin çünkü arkadaşlar güzel bir, yani inşaat kısmı çok iyi.
Yani hayır, sebebi var mı? İki ürün de çiftlik ürünü olduğu için lezzet oranı aynı olacaktır.
Arkadaşlar Romanya
Hemen hemen, o yüzden kullanmak istemiyorum.
yani şey de çok önemli.
Çubuklarda bir Bugün çupra yazayım, levrek de yazayım, hiç önemli değil dedi.
Bayağı bir önemli.
Deniz olsa dediğiniz çok doğru. İkisinin lezzeti çok farklı oluyor.
Roma olmak istiyorsanız arkadaşlar, Roma, Roma olmak istiyorsanız arkadaşlar, yani Roma'da bence Roma'yı seçmeniz lazım çünkü e, atlı oynamak istiyorsanız arkadaşlar, atlı oynamak isterseniz bence e, Roma oynayın diyelim size.
Dokuları aynı mı? Hemen hemen.
Atlı oynamak için Roma oynayın arkadaşlar. Çünkü Roma atlı çok iyi bir ülke. Ve arkadaşlar ve bu bu adamı öneririm. Bakın şu adam. İşte bunun neyse adı Yunanistan mı? Çekiş diyor işte. İşte burada arada oynayabilirsiniz. Sevdiğim. Almanya'da arkadaşlar, Almanya'nın denizciliği iyi yani. Yani top fırlatması iyi arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim. Okçuda bence Çin kullanın diyeyim size. Arkadaşlar
İki balığı da kullandım şefim soslarından.
büyük karakterler var.
En son içerisinde yani rondodan çektiğim çupra.
En kötüsü bunlar arkadaşlar.
En son, en son olarak da levrek olarak ilave ettim. O çok kaynattım.
Abi biraz bu iyi.
Balığı kemiğinden etlerini ilave ettim içerisine.
Bayağı iyi karakterler var arkadaşlar. Bu karakter de güzel. Aslında bu karakter parayla satılıyor.
Geçti oradan
Nasıl göstereyim arkadaşlar.
çorbaya kadar.
Parayla satılıyor. Bunu alan çok çok iyi bir şey diyebilirim.
Çorba içmiyorum. Rondodan sonra daha içmiyorum.
Bakın gördüğünüz gibi bu adam parayla satılıyor.
Afiyet olsun.
Bakın burada alın arkadaşlar bunu. Aldınız mı kutu falan çıkıyor, bir şey çıkıyor işte.
İlave ettim şefim.
Yaklaşık dört gram proteinimiz var.
Ee, arkadaşlar videomuz böyleydi.
Göz kararı. Göz kararı gram.
Bunu Rise of Kings'ı öğrettim arkadaşlar size. Bilmeyeniz varsa diye. Videomuz böyleydi. Öbürkü videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Bye bye bye.